Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Sallu kemâ re'eytumûni usalli buyuruyor Hazreti Ruhu Seyyidül Enam. Bana bakın, ben nasıl namaz kılıyorsam öyle kılın. İşte gördüğünüz gibi Hazreti Enes, Ebu Hüreyre, Resul-i Ekrem'in böyle namaz kıldığını gördüm ben diyor yani. Efendimiz icmalini alıyor o meselenin. Fakat tafsilini vahyi gayri metlula. Evet, beş vakti Allah Celle Celaluhu, vakı o da işaret gibi. İnna salate kânet alel mü'mine kitâben mevkuta. Ve başka bir yerde sabah akşam ikisinin arasında demek suretiyle tefsirciler beş vakti istinbat ediyorlar ondan. Fakat namazın şekline gelince iftitah tekbir Kur'ân-ı Kerim söylemiyor onu. Fatiha okuyacaksınız söylemiyor onu. Rükûa gideceksiniz söylemiyor onu. Rükûdan kalkacaksınız, belinizi doğrultacaksınız. Hepsinde Allahu Ekber, onda Semi Allahu limen hamide yani. Geçen gün sormuştunuz da antiparantez bir şey diyeyim, aklıma sonra bir şey geldi bu mevzuda benim. Hani namaz bir yönüyle belki de insanın varoluşu, dünyaya gelişi ve aynı zamanda yeniden öbür tarafa gidişi ve yeniden doğruluşu, bunu sembolize eder bir ibadet şeklidir. Siz bir kere başta bir var oluyorsunuz. Kemerbeste ubudiyet içinde Allah karşısında el pençe divan duruyorsunuz. Bu dünyevi varlık gibi. Sonra bir yönüyle ölüm satı mailine giriyorsunuz bir yönde. Ölümün keşif kolları, bu sizi iki büklüm ediyor, asa gibi rükûa sevk ediyor. Adeta bir kere daha diriliyorsunuz. Semi Allahu limen hamide diyorsunuz, diriliyorsunuz. Bunu isterseniz son bahsu badel mevte verebilirsiniz. İsterseniz secdeye gitmek suretiyle yeniden toprağa dönüyorsunuz. Ondan sonra bir daha kalkıyorsunuz. Hallac oluyorsunuz, hercü merc oluyorsunuz orada. Fakat derliyor, toparlıyor. Zerrat-ı asliyenizle sizi yeniden ihya ediyor. Siz siz olduğunuzu duyuyorsunuz. Siz siz olduğunuzu tanıyorsunuz. Çevrenizi de tanıyorsunuz. Tıpkı tatlı rüya iklimlerine açıldığınız zaman bir kısım işte o rüyaları böyle hakikat gibi gördüğünüz türden siz öbür tarafta hakikaten aynen burada bir rüyadaymışsınız Hazreti Ali sözüyle. İnsanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanırlar diyor. Bu hayatın öbür hayata nispeten esasen yaşama tarzı, işte üslubu, duyduğu şeyler, bütün bunlar rüyada duyulan şeyler gibidir. Uyandığı zaman hakikat duyar. Demek ki gerçek uyanma esas gözün açılması, her şeyin mahiyetü nefsül emriyesine uygun duyulması öbür tarafta olacak.
Evet, namaz öyle bir şey aynı zamanda diyebiliriz onu. Evet, geçelim, antiparantez kapatalım, geçelim buraya. Kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden evvelkilerde de levh-i mahfuzu hakikatta yazılmıştı onlara göre. Ondan sonrakilerine de onlara göre, ondan sonrakilerine de onla, ona göre. Sonra ahir zamanda kıyamete kadar gelecek. Nebi Zişan'ın şeriatında o da size göre. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Allah Celle Celaluhu orucu size farz kıldı. Bu da sizin için esas takvaya yürüme mevzuunda bir köprüdür. Takva tettekûn kelimesi diyor yani. Biraz böyle o takva dairesine girme, kapıyı zorlama gibi, açılmıyor gibi olacaktır. Bir kısım sıkıntılara maruz kalacaksınız. Bir kaderil keddi tüktesebül meali. Meşakkat miktarı maali elde edilir. Ne kadar zorluklara maruz kalıyorsanız Cenab-ı Hak o kadar fevzü necatta bulunur. Behasebil mağnem el mağrem. Tersine çevirin. Behasebil mağrem el mağnem. Bir taraftan dersiniz ki ne kadar cereme çekme varsa karşılığında o kadar mükafata erme var. Bir taraftan da ne kadar mükafata mazhar iseniz bence onun da o kadar sıkıntısı vardır. Ona ulaşmak için. Tersine çevirdiğiniz zaman göreceksiniz onu. Şimdi tettakun kelimesi demek ki bir zorlama meselesi var. Orucu böyle tutarsanız şayet ve bu mevzuda takvaya hahiş ishar ederseniz. Takva nedir yani? Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirmek suretiyle hakkınızda akıbet itibariyle endişe ettiğiniz şeyler karşısında Cenab-ı Hakk'ın inayetine, himayesine, riayetine, kilaatine sığınma demektir. Takva bu. Vikaye kökünden gelir. Korunma istiyorsanız takva dairesi içine gireceksiniz. Takva dairesi içine girdiğiniz zaman ancak sizin için mahzı fezail olan veya nur efşan şeyler olan hakikatlardan da ancak o zaman istifade edebilirsiniz. Yoksa bazı şeylere gözleriniz kapalı gider, farkına varamazsınız. Daha ikinci surede Elif la mim zalikel kitabu la raybe fi hüden lil muttakin diyor. Hidayetin hidayet olduğunu duymak, yani dalaletten, sapıklıktan onu ayrı görebilmek. Esasen o mevzuda, o hidayet yolunda mesafeler kat etmek suretiyle doyma bilmeyen bir küheylan gibi sürekli koşmak.
Ancak bunu yapacak insanlar müttakilerdir. Hüden lil müttakin. Kur'an mahzı hidayettir. Yol gösterir. Projektör gibi insanın yolunu aydınlatır. Fakat takvaya talip olanlar için müttakin diyor. Cenab-ı Hakk'ın himayesine sığınmaya azmetmişler için diyor. O mevzuda kararlı duranlar için, dik duranlar için mahzı hidayettir diyor. Bu açıdan da o takvayı da öyle anlamak lazım. Şimdi oruç ona bir köprü ise namaz ayrı bir köprüdür, hac ayrı bir köprüdür. İffetli yaşamak, bohemliğe girmemek ayrı bir köprüdür. Sabrın üç çeşidi var diyor Hazreti Pir'de sistematik olarak. Bir ibadetü taata karşı sabır, bir bela ve musibetlere karşı sabır, bir de menahiye karşı sabır, masiyete karşı sabır. İbadetü taata karşı namazda, oruçta, haçta, zekatta, hatta bu meselenin detayı sayılacak teferruatında, yani sünnetlerinde, müstahaplarında, adabında sürekli dişini sıkıp hep hayrın arkasında koşmak. Bu ayrı bir takva yolu. O mevzuda yürüyeceksiniz. Bu mevzuda dişini sıkıp bence yılmadan, usanmadan, aynı zamanda kalbi duracağı ana kadar bir köylan gibi koşmaya teşne birisi gibi sürekli koşup duracaksınız. O takva dairesine doğru. Allah'ın himayesine girmeye doğru. Siz öyle koşarsanız, Alvar İmamı'nın çok iyi bildiğiniz sözü gibi, sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de rızasını vermez mi? Sen Hakk'ın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan ahvalini sormaz mı? Derde dermandır bu dert, dertliyi sever semet, derde dermandır ahad, fazlı seni bulmaz mı?